Biletler alındı, seyahat ajanteleri ayarlandı. Oteller, gezilecek, tozulacak yerler. Ya kızım seninki ortalığı yıktı ya. Ay ondan önce Emir yıktı ama biliyor musun? Ofisi bastı. Faturalar ödendi, kim ödedi diye.
Yok, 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 yok. Vallahi ben hiç kötü bir şey bilmek istemiyorum. Tamam, tatsız hiçbir şey bilmek istemiyorum. Kendimi kısa sürede olsa bu rüyaya bırakmak istiyorum Derya. Ya bakarsın iyi gider. Olamaz mı?
Tabii ki iyi gider Canikom, niye gitmesin? Aşıksınız birbirinize kızım, aşktan ötesi mi var?
Annem,
Canım benim boncuk oğlum.
sana bir müjdem var. Aşık oldum.
Sen
Ya.
benim yakışıklı yiğitim Zoka'yı yuttu mu? <laughs> Ee, o da sana aşık mı?
Galiba yani yakında öğreneceğim. Paris'te ona evlenme teklif edeceğim. Ya. Yani yakında benim de bir ailem, çocuklarım olacak.
Paris ha? Ben hiç gitmedim.
Seni de götürürüm. Söz.
Kim bu şanslı?
Hmm.
Tanıyor muyum ben?
E, tanıyorsun.
Kim?
Sibel.
Sibel kim ya? Aa! Carcar Neriman'ın kızı Sibel mi? Aa! Ama çok güzel kızdı. E ne oldu? Neriman'ın burnu yere düştü mü?
Tamam anne.
Ha ne öyle ben öyle kızımı hizmetçiler olmadan vermem filan. Sen çok zengin oldun herhalde. Ha? Ay Yiğit ben çok sıkıldım. Allah aşkına çıkart beni şuradan.
Tamam. Bak ben hemen bir doktorla konuşayım, izin verirse. Bugün şimdi çıkıyoruz.
E niye izin vermesin canım, Allah Allah.
E, tamam sen burada bekle, ben hemen döneceğim, tamam mı? Bir konuşayım hemen.
Sen ta Paris'e kadar git, ben eve mi gidemeyeceğim?
Ama ayıp, ayıp.
Anne?
Ah Sibel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay ne iyi ettin. Tam da çay yapmıştım. İçer misin? Doldurayım mı sana da?
Yok anne ya, ben çay istemiyorum. Şey, konuşabilir miyiz iki dakika?
Tabii. Konuşalım. Geç bakayım şöyle. Ay hayırdır? Ha?
Anne ben birkaç gün Türkiye'de yokum. Ya birkaç gün dediğim bir hafta olabilir, on gün olabilir, bilmiyorum. Beni merak edip ortalığı velveleye verme, tamam mı?
E, tamam, tamam da nereye gidiyorsun?
Paris'e.
Ay Paris'e mi?
Evet, yarın sabah gidiyorum.
E, ajans götürüyor tabii değil mi?
Şimdi inanmak istediğin şeyi mi söyleyeyim, yoksa doğruyu mu?
Sakın, Sakın bana o adamla gidiyorum deme Sibel.
Evet anne. Yiğit'le gidiyorum.
Ay hayır. Ah. Ay bana bir şeyler oluyor.
Ben bavulumu toplayacağım. Sonra bayılırsın, tamam mı?
Ay. Ay yok artık. Sibel.
Ay çok fazla kıyafet alma be.
Niye?
Bir iki iddialı bir şey al yeter. Paşam seni kesin güzel yerlere götürür.
Köprüleri gezip konuşacakmışız.
Ay ben onun kibarlığına kurban olurum ya. Biliyor musun? Otelde iki kişilik yer ayırttı.
E herhalde.
Ay çok zarif hareket ya.
Bana bir ter bastı ya. Böyle içimde onlarca kuş mudur, kelebek midir artık bilmiyorum. Derya ben ne yapacağım ya?
Kıyamam sana. Aşkını yaşayacaksın ya. Doya doya aşkını yaşayacaksın. Bence bu seyahat ikiniz için de büyük dönüm noktası olacak. Bak bu hadiselerden uzak, olaylardan falan. Usul usul iyice birbirinizi dinleyin, anlayın. Bir de uzaktan bakın buralara. Yepyeni bir hayata başlayacaksınız dönüşte. Ben eminim.
Ben artık onsuz bir hayat düşünmek istemiyorum.
Aa, umarım yaşamazsın. Ya Sibel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.